Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yayınlanan bölümüyle biliyorsunuz sezon finali yaptı. Sezon finali bölümünde adeta düğün salonu tarandı arkadaşlar ve bu saldırıda birçok kişi yara aldı. Peki hayatını kaybedenler kimler olacak arkadaşlar? Bu saldırıda hayatını kaybedenler olacak mı? Dizinin ana kadrosundan herhangi bir kimsenin hayatını kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece düğüne katılan konuklardan hayatını kaybedenler olacaktır. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere arkadaşlar, Baran Dilan'ın bu saldırıdan sonra bir ayrılığı yaşanacaktır. Dilan'ın annesi Kan Çiçekleri dizisine dahil oldu ve Dilan'ı korumak için Baran'dan uzak tutmaya çalışacaktır arkadaşlar ve bu sayede Baran ile Dilan'ın yeni sezonda uzun bir süre birleşemeyecekler. Dilan'ın annesi kesinlikle buna izin vermeyecektir. Bu saldırıdan dolayı ise Dilan zaten pek büyük bir travma yaşayacaktır. Uzun süre kendisine gelemeyecektir. Daha sonra ise Dilan'ın babası da diziye dahil olacak. Arkadaşlar yani anlayacağınız yeni sezonda Dilan ile Baran'ı zorlu bir süreç bekliyor diyebiliriz. Biliyoruz arkadaşlar, Dilan ile Baran birleşsin istiyorsunuz ama bu bir süre daha olmayacak maalesef. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.